Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, BİM mağazalarından aldığımız e, çiçekliğimizin kurulumunu yapacağız. Şemaya bakmadan e, tahmini bir kurulum yapacağım. Bakalım ne kadar doğru kuracağım. Birlikte göreceğiz. Şimdi kutumuzdan çıkanlar böyle iki parça, e, üç, dört parça mobilyamız, dört tane e, ahşap ayağımız, bir de e, çit biçiminde ön ahşap e, bir materyalimiz var. Vidalarımız var. Bunları şimdi birlikte birleştireceğiz. Şimdi burada ayak takmamız için plastik e, aksamlar var. üç tane yer var. Biz şöyle uygun olduğunu düşündüğüm buraya vidalıyorum. Şeyde ahşap ayağın kendi içinde vidası var. Çevirerek vidalayacağım. Bu kadar yeterli olur. Şimdi ikincisini vidalıyorum. Üçüncüsünü vidalıyorum. Evet. Ve son ayağını da vidalıyorum. Evet. Şimdi diğer parçası. Bir saniye. Zeynep, görüyor musun diğer parçasını?
Anne niye?
Bu üst rafını.
Şu mu?
Nerede? Heh, tamam kuzucuğum. Şimdi bu şeyde, bu materyalde dört tane yer var ve geçirdiğimiz dört e, ayağına buradaki deliklerden geçiriyoruz. Yani bacakların girebileceği yerler aç-, açılmış mobilyaya. Bu şekilde Takıyoruz. Ve gidebildiği kadar gidiyor. Şimdi e, şeyde ayaklarda Zeynep buradan yakın çeker misin? Buralarda vida yerleri var. E, tekrar döndürdüğümüzde kaymaması için buralara dört tane vida takacağım. E, o şekilde. Çünkü burası çiçekliğimizin alt rafı olacak. Döndürdüğümüzde ve ağırlık yüklediğimizde geri düşmemesi için. E, videomuzun uzun olma, uzun olmaması adına ben bunu durduracağım. Son vidayı takarken tekrar e, başlatacağım. Evet, kenarlıklarını takarken, araştırırken e, alyan anahtar çıktı e, vidaların içinden. Şimdi bu aleti ilk kez kullandım ama tekini takabildim. Şimdi de tekini takacağım. Dikkat edeyim, buradan bir, bir terse <laughs> derken alyanımızı düşürdük. Mobilyayı çatlatmasından tedirgin olduğum için bu kadar yeter diyorum. Şimdi burada bir de çitleri için olan yer var. Aynı yöne takmak adına onu da incelememiz gerekiyor. Burada ne tarafa getirmişim? O tarafa gelmiş. Demek ki burada da böyle. Evet. Şimdi Zeynep senin tutman gerekiyor. Birinci vidayı takarken istersen durdur.
Tutayım. Tamam.
Durdur şimdi. Evet, birini taktık. Zeynep yardım etti bana. Şimdi bu bölümün son vidasını da takıyorum. Bu arada alyan anahtarlık büyük anahtarlık <laughs> alyan anahtar büyük kolaylıkmış. Gerçekten.
Tornavida yerine matkap gibi
Bunlara tornavida olmuyor Zeynep. Bunlar köşegenli vida. Biraz daha değişik. Evet. Bu da tamam. Şimdi yalnız alt, alttaki yerleri hala e, bul, bulmadığımız için şimdi üstü bir tamamlayalım. Alta e, kalan vidalardan neyi takmam gerektiğini anlayacağım. Şimdi bu çiçekliğimizin e, çiti. Bir vida daha buldum.
göstereyim.
Evet. Şimdi şuradan Zeynep galiba.
Evet.
Önce bunu e, diğer vidasıyla beraber burada sabit tutmamız için
Ne yapacağız?
deneyeceğiz. Yine yardımın gerekebilir.
Dur, ben video çekerken de tutabilirim.
Yok, olmayacak.
O zaman biraz e, yine mi durduracağım?
Bir saniye. Bakalım gerek var mı? Keşke şu rafın birini takmadan önce e, yapmış olsaydık. Yok, gerek de kalmadı.
Tamam.
<laughs> Galiba tutturdum. Şimdi
Videonun birazı görünüyor ama.
o görünecek şimdi, sıkınca kaybolacak o.
Yine aynı.
Biraz da buradan deneyelim de olmuş mu emin olayım. Sonra devam ederiz. Sen çevirebilir misin? Bana ters geldi şu an o.
Olabilir. Ama nasıl şey yapacağım? Video çekeceğim. Şuradan ne?
Hadi uzat.
Dur.
Tamam, buldum. Ben şuraya geleyim birazcık. Evet, doğru yerde. Şimdi buradan devam edelim. İşin acemisi olduğum her yerden tabii belli. İkide bir çıkarıyorum. Üf. Ve bu vida biraz zor sıkılıyor diğerlerine göre.
Nasıl yani anlamıyorum.
Şuradaki ahşap materyal çünkü daha sağlam. O yüzden biraz daha zor dönüyor. Ama bitmek üzere zaten.
Bunları sonra
Evet.
şey yap.
Şu tarafa da geçeyim.
Ben de buradayım.
Biraz şöyle getireyim.
Beceremedim Zeynep. Geri açıyorum galiba. Heh. Şimdi oldu. Görüntüleyebiliyor musun?
Evet. Çok yakın şu anda görüntüsü diye.
Evet, bitmek üzere. Şunun dönmemesi lazım. Ahşabın.
O yüzden tutuyoruz.
Evet.
Ben tutayım.
Tut. Çekerken tutabilirsin.
Tuttum. Bir elimle tutuyorum da.
Evet. Bir saniye Zeynep. Şurayı şöyle çevirmeli miydik acaba? Bak burada bir düzlük var ya. Şöyle mi durmalıydı? Evet.
Tamam, yaptık.
Şimdi bir durduralım. Ben alt, e, altı anlayayım.
Tamam.
Geri başlatalım videoyu.
Bu da çiçekliğimizin son hali.
Evet. E, alt kurulumunda benim anladığım geç kuzum.
Ben şuraya geçeyim.
E, başka vida kalmadı elimizde. Bir tane fazla vida var.
Şöyle bakın.
O da galiba yedeğin. Böyle plastik parçalar var. Ben e, bu tarafı çek anneciğim. Buradaki ahşaptaki yerlere bunun e, bu şekilde geçirilerek bu sehpa rafının tekrar aşağı inmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Şöyle biz bir taş kullandık.
Evet, taş kullandım çünkü çekicim çok zayıf benim. Böyle gittiği kadar az uzaklaştır, gürültü az çıksın kızım. Yani bu şekilde gittiği kadar, biraz daha gidiyor normalde. Yeterli bence, gösterdik anneciğim. Burayı biz yapalım.
Şöyle şurayı yapmıştık zaten.
Evet, biri yapıldı. Durdurabilirsin.
Tamam.
Evet, tam da bahsettiğim gibiymiş. Ee, şeyler e, dediğim yerlerin parçalarıymış.
Şöyle şöyle burada.
Şimdi vida kapakları var plastik. Onlar da Zeynep takacak.
Tamam.
Kurulumu bitirdik.
Tek tek kapakları kaldı. Arıyorum daha var mı diye.
Tabii şemaya bakmadık ama ilk önce ney nereye uyuyor bunu inceledik.
Buldum. Alıyorum. Şöyle koyayım. Biraz altayım da.
Tamam, şimdi son kez çiçeklerimizi de koyarak e, sen bitir onları.
Az kaldı. Bunları da yapayım.
Çiçeklerimizi de koyduktan sonra son.
Şunu da çekeyim.
Son olarak iki tane kaldı. Onun birini şurada, diğeri.